Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. İşimizin başındayız. Kuzular ahırda durdu. O sanıyor hayvanlar strese giriyor. Güverdik çam yiyorlar. Paramaz yiyorlar. Ardıç yiyorlar. Stresini atıyorlar. Bakın arkadaşlar. Çok da güzel yayılıyorlar. Yazın böyle yayılmazlar. Allah kimsenin emeğini boşa getirmesin arkadaşlar. Biz de emek döküyor. İnşallah karşılığını alırız. Allah büyüktür. Yani bu davar aç olduğundan değil. Yemeyen davar biraz daha stresli olduğu için yeşil ne bulursa onu yiyor. Çampürü de yeşil. Güzel çampürü yiyor. İşimiz olmadığı müddetçe bu şekil kuzuların stresini atıyoruz. Böyle yiyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. Arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın destek için. Hoşça kalın, dostça kalın.